Gül böreğimiz için öncelikle iki adet doğramış olduğumuz soğanımızı kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulurken dört adet haşlanmış patatesimiz var. Bunları minik minik doğruyoruz. Soğanların pembeleşinceye kadar kavurdum. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ilave edip karıştırıyoruz. Salçanın kokusu çıkınca tuz, pul biber, karabiber, reyhan ve nane ilave ediyorum. dört adet doğranmış pata haşlanmış patates ilave ediyorum. Patatesleri ezerek güzelce karıştırıyorum ve iyice harmanlıyorum. Bir patates ezici yardımıyla da iyice püre haline getirebilirsiniz. Yani altını kapattım ve şöyle bir patates ezicisiyle arkadaşlar püre aparatıyla bunu püre haline getiriyoruz. Arkadaşlar yufkamı dört eşit parçaya böldüm her yufkayı. Şimdi sosu için bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ karıştırıyorum. Yufkalarıma sostan her sürdüğü zaman şöyle bir karıştırıyorum. Çünkü yağ üste çıkıyor. Dengeli olması için şöyle birer kaşık üzerine gezdirip fırça yardımıyla her tarafa yaymaya çalışıyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz patates püresini şöyle bir kaşık yardımıyla bir uca yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizle yayalım. Arzu ettiğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle içini güzelce yayalım. Çok lezzetli bir börek arkadaşlar. Sosu da inanılmaz lezzetli yapıyor böreğimizi. Şöyle böreğimizi sarıyoruz ve gül şekli vererek tepsimize alıyoruz. Son yufkam içinde arkadaşlar böyle yine sosu alttan şöyle karıştırıp döküyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafını tekrar ıslandığından emin oluyorum. Bütün yufkalarım için bu işlemi yaptım arkadaşlar. Şöyle iç harcımızı geniş kısma koyarak yufkamızı sarıyoruz. Harcım tam denk geldi arkadaşlar. Eğer birebir tarife uyarsanız harcınız artmayacaktır. Şöyle göstereyim size alttaki harcdan. İlk kullandıklarımda biraz daha az kullanmıştım.
Hemen şöyle sarıyorum. Kendi etrafında dolayarak gül şekline veriyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Bir adet yumurta sarısına kalan sosumdan bir yemek kaşığı ilave ettim arkadaşlar. Yumurtanın daha parlak ve akışkan olması için. Şimdi o yumurta sarısını yufka böreklerin üzerine güzelce sürüyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Böreklerim hazır. Şimdi pişirmeye gidiyor. Nar gibi kızarmış böreklerim fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim.